Arkadaşlar merhabalar. Antalya tablo çalışmalarım bitti. Burada yine görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Tabii tablomda yardımı ile. Birinci koşuyla başlayalım. Şart beş, dört yaşlı Araplarda üç Kaya Fatih kazanması normal sonuç olur. Eksik koşarsa Adana'dan getirilen dört burada en azından tabela parasını alır. Yerine dört geçer düşüncesindeyim bu koşuda. İkinci koşu handikap on üç, handikap iki gibi şartta ağır kilolu atlar bir ve üç, maiden, biri maiden çıkmış safkan bir, Kurteli atı üç. Bu iki dişi arasında geçmesi gerekir. Birinin kazanması bana göre normal sonuç. Tabi diğer atlar da yakın, handikap on üç olmuyor. Çok öyle ayrılmadılar. bir üç eksik koşu çıkartırsa ya da diğer atlardan biri artı performans gösterirse iki örneğin maiden çıkmış safkan, onlar da birincilikte ortak olabilirler. Üçüncü koşu altılı başlangıcı handikap on yedi handikap bir. Burada üç nolu safkan var arkadaşlar. Bu ekürleri buranın atları değiller. Handikap on yedi atı değil. Kaliteli atlar. üç, bir, ikisi de kaliteli atlar ama şarta tam uymuyorlar. Bakın bu kilodan dolayı bu kazanamayabilir. Yazalım ama tek kullanmayalım. üç nolu safkanı. Burada hem şarta kilo verip hem de derece olarak daha iyi durumda olan altı Umut Bey'in kazanma ihtimali çok yüksek. İlk ayaktan böyle yüzde sekizlik bir atla altılı başlayabilir. Favorim hatta risk ederseniz risk alınır çünkü böyle atlarla tek dahi olabilir. Bu ata benzer yedi ve sekiz nolu safkanlar var. Bunlar direkt yazılacak safkanlardır. üçü tabii ki A G F'yi de yazalım. üç, yedi, sekiz. Bu kayalar, Rel Petek, bu e, dört, iki ayda sanırım yedinci yarışı falan bu at. Yani bu kadar sık koşturulmaz. üç, dört gibi atlar yeriniz varsa tercih edilebilir. Dördüncü koşu Maiden dişi. Burada da Kukitay olayı var. Kukitay kazanç atı arkadaşlar, grubun en çok kazanan atı. Ahmet Çelik bir zamanlar binmiş. Ganyan olmamış, getirememiş atı. Toplam dört koşu at binen yamak sıfır. Adını unuttum. Baydan ne Baydan diyeceğim artık. Buna hediye ederler. Genelde böyle yapıyorlar. Geçmiyorlar bu tip atları. Üzerine çuval bağlıyorlar diyeceğim. Üzerindeki arkadaş alınmasın. At sahipleri bunu yapıyorlar. Pek iyi niyetli değiller. Bir mutlak kuponlarınızda olsun. İkiyi yine burada tek kullanmayın derim. Bu, bu da grupta dereceli safkan bakın. Hani normalde kazanacak at ama <laughs> anormal şeylerde kazanmıyorlar. Oluyor ve kazanmıyorlar. İki dahil diğer atlardan Valla kapatmaya kadar gidebilirsiniz. Bütçeniz oranında at yazın diyeceğim. Bu maiden dişileri her zaman tehlikeli görürüm. Özellikle Arap yarışlarını. Ya bir kazanır bende, ya bir kazanır ya da herhangi bir at kazanır. Bakın özellikle aprantilerin bindiği atlar, o herhangi bir atlardan sürpriz falan fark etmiyor, onlar kazanıyorlar. İki ganyan topluyor. Genelde bu atlar çakır gözlüm gibi çok at çıktı. Genelde çıkarlar, A G F olurlar. Ganyan toplarlar. Yarışa bakarsanız yarışta yarış bittikten sonra gelirler. Birinciliğe değil, tabelaya gelirler. Ayarlı koşulardır Maiden Araplar dişiler özellikle. Beşinci koşu şart dört. üç Uzun Mehmet'in kazanması bana göre normal sonuç ama yakın atlar. Biri Kaysbert'i var dört. Aksuhan bir. Geçti üç ton safkan biri. Burada da geçmesini bekleyebilirim. Ancak kalite handikap puanına baktığımda dört ve bir kaliteli atlar kalıyorlar. Bu durumda da hani at yazılır mı? Tabii ki dört ve biri, bir ve dördü ekleyebiliriz. Yani kim kazanır derseniz hani çifte bağlayalım. Şansımızı ben üçten yana kullanalım derim. Uzun Mehmet'in kazanması bana göre normal. Arap yarışı şart dört. Bazen enteresan şeyler oluyor. Bu aşağıdan bir atın yarış kazandığını görmekteyim. Burada beklemiyorum bugün için ama umarım indirmezler. Hoşgörü beş iki satış, Kaysber satış atı altı gibi atlara. Bu beş ikiden de böyle tercihiniz varsa şu yüksek üç tane A G F'yi geride bırakacak yazabilirsiniz. Bazen nadir de olsa böyle yapabiliyorlar. beş ve iki tutmasam da bu şekilde aktarayım. Altıncı koşu şart üç. İngilizlerin şartlı üç yarışında üçün bir tane rakibi gözüküyor. Kurtelatı altı. Maiden çıktı o da. Hani üç normalde kazanır, tek olur arkadaşlar. Bunu ileteyim. Bir tek rakibi var. Geçilirse kime geç? altıya geçilir derim. Başka atı önermem buraya. At yazacak arkadaşlar. İkinci at olarak altıyı söyleyebilirim. Ara var onunla da. Kurtelatı. üç burada fena yarışları fena değil. Gayet başarılı. Kazanması A G F ile normal sonuç. Yıkılırsa da güzel ikramiye gidecek tabii. Yani altı ya da herhangi bir at üçü geçerse bayağı bir kötü olur bizler için. Ben tek kullanacağım üçü. Yedinci koşu Maiden dişi. Yukarıdaki Maiden'ı e, Yamak sıfırı favori önerdim. Burada da iki Hızlı Özlem. Bu Kaysbert arkadaşlar. Babadan da Kaysbert, anadan da Kaysbert. Şamil Bey yanlış hatırlıyor musun? Şamil Bey de Kaysbert.
Yani dede bir oluyor. Bu anlama geliyor. iki Hızlı Özlem. A G F doğru. Kazanması çok normal sonuç. Bakın bu atın teki, tek olurluğu çok yüksek. Bu Atahan Zilcioğlu, Atahan. Bu at sahibine bağlı diyeceğim artık. Herhalde e, yarışseveri üzmeyecektir Atahan Zilcioğlu. Herhalde üzmez. Kötü bir talimat vermez umarım. Yeni koşan atlardan beş ve yukarıda altı var. A G F çıktılar. Yani şart bir atı beş arkadaşlar. iki. Ola ki başka bir şey sonuç çıkarsa sadece beşi öneririm buraya. Bu şart bir atı ama bunun da ikiyi geçmemesi gerekir. Düşüncem bu. iki kuponlara tek olabilir. Olması da gerekir. sekizinci koşu şart iki. dört yukarı İngilizlerde. Yukarıda iyi handikaplı atlar var. Bunlar sıkıntılı gördüğüm atlar. dört de aslında sıkıntılı ama son yarışı gayet başarılıydı. Son yarışına istinaden favori yaptım. dört nolu safkan kuponlarda olsun. altıya ona çok fazla güvenmesek de ihtimalli safkanlardır. Burada aşağıdaki gruptan at yazmamız gerekir. dört tek olur vaziyette duruyor. Onu başta belirteyim. Hani değerlendirmek isteyen arkadaşlara tek olarak Gökhan Babam'ı öneririm. Aşağıda iki İnceoğlu, bir Brave Horse ki özellikle iki nolu safkan buranın sürpriz atı. Yani tek kullanmıyorsanız mutlaka yazın derim. bir ve artık şartlı iki, ne çıkacağı belli olmaz bu gruptan. Buralara kadar inmemeleri gerekir. altı, on, on üç, yedi, sekiz ekürler. Bunlardan tercih edebilirsiniz. A G F takip edebilirsiniz. Artık karar size bırakıyorum. dört tek olurluğu yüksek. Sürprizini önce iki yapar. Sonra da bire şans tanırım bu koşuda. Antalya görebildiklerim bu kadardı arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız, bahtınız açık olsun. Hoşçakalın.